Arsa karşılığı inşaat işleri. Arsa karşılığı inşaat işinde iki ayrı teslim söz konusudur. Bunlardan birincisi arsa sahibi tarafından konut veya iş yerine karşılık müteahhide arsa payı teslimi. İkincisi ise müteahhit tarafından arsa payına karşılık arsa sahibine yapılan konut veya iş yeri teslimidir. Karşılıklı olarak gerçekleşen bu teslimlerin her birinin KDV karşısındaki durumu aşağıda açıklanmıştır. Arsa sahibi tarafından müteahhite arsa payı teslimi. Arsanın bir iktisadi işletmeye ait olması veya arsa sahibinin arsa alım satımını mutat ve sürekli bir faaliyet olarak sürdürmesi halinde konut veya iş yeri karşılığı müteahhite yapılan bu arsa payı teslimi KDV'ye tabidir. Ancak arsa sahibinin gerçek usulde mükellefiyetini gerektirmeyecek şekilde arizi bir faaliyet olarak arsa payını konut veya iş yeri karşılığında müteahhite tesliminde ise vergi uygulanmaz. Müteahhit tarafından arsa sahibine konut veya iş yeri teslimi. 3065 sayılı kanunun 27. maddesinin 6. fıkrasında arsa karşılığı inşaat işlerine ilişkin bedelin tespitinde müteahhit tarafından arsa sahibine bırakılan konut veya iş yerinin 213 sayılı kanunun 267. maddesinin 2. fıkrasında yer alan ikinci sıradaki maliyet bedeli esasına göre belirlenen tutarın esas alınacağı hüküm altına alınmıştır. 213 sayılı kanunun 267. maddesinin 2. fıkrasına göre maliyet bedeli esasında emsal bedeli belli edilecek malın maliyet bedeli bilinir veya çıkarılması mümkün olursa, mükellef bu maliyet bedeline toptan satışlar için %5, perakende satışlar için %10 ilave etmek suretiyle emsal bedelini bizzat belli etmektedir. Burayı tekrar edelim. Diyor ki işte 267. maddesinde diyor 213 sayılının orada yer alan maliyet bedeli esasına göre belirlenen tutarın esas alınacağı diyor hüküm altına alınmış. Buna göre Maliyet bedeli bilinir ve çıkarılması mümkün olursa mükellef bu maliyet bedelini toptan satışlar için %5, perakende satışlar için %10 ilave etmek suretiyle emsal bedelini bizzat belli etmektedir. İlave edecekmiş maliyet bedelini toptan satışlarda %5, perakende satışlarda %10 ilave edecek. Buna göre müteahhit tarafından arsa sahibine arsa payının karşılığı olarak yapılan konut veya iş yeri teslimlerinde konut veya iş yerinin 213 sayılı kanunun 267. maddesinin 2. fıkrasında yer alan ikinci sıradaki maliyet bedeli esasına göre belirlenen tutarı tarafından KDV uygulanır. 3065 sayılı kanunun 27. maddesinin 4. fıkrasına göre katma değer vergisi uygulaması bakımından emsal bedelinin tayininde genel idare giderleri ve genel giderlerden mamule düşen hissenin bedele katılması mecburi olduğundan genel idare giderleri ve genel giderlerden konut veya iş yerine düşen hissenin arsa karşılığı inşaat işlerine ilişkin bedele dahil edilmesi gerekmektedir. Burayı tekrar edelim. Bu da emsal bedelin tayininde diyor genel idare giderleriyle genel giderlerden mamule düşen hissenin bedele katılması mecburi olduğundan genel idare giderleri ve genel giderlerden konut ve iş yerine düşen hissenin arsa karşılığı inşaat işlerine ilişkin bedele dahil edilmesi gerekmektedir. Ayrıca arsa sahibine kalacak konut veya işyerlerine ilişkin arsa payının müteahhite devri söz konusu olmadığından arsa sahibine bırakılacak konut veya işyerlerinin maliyet bedelinin tespitinde arsa payı dikkate alınmayacaktır. Örnek 1. KDV mükellefiyeti bulunan Bay A, müteahhit B anonim şirketi ile 20 Mayıs 2020 tarihinde Kastamonu'daki arsa için arsa payı kat karşılığı inşaat sözleşmesi imzalamış ve bu sözleşmeye ilişkin yapı ruhsatı da 27 Mayıs 2020 tarihinde alınmıştır. Söz konusu sözleşmeye göre arsa sahibi Pay A, Bay A inşa edilen 20 konuttan 8'ini ve 5 iş yerinden ikisini 20 Mayıs 2022'de teslim almıştır. B Anonim Şirketi 213 sayılı Kanunun 267. maddesinin 2. fıkrasında yer alan 2. fıkradaki maliyet bedeli esasına göre arsa sahibine vereceği 8 konut ve 2 işyeri için perakende satış olması nedeniyle maliyet bedeline %10 ilave etmek suretiyle sırasıyla 4 milyon 400 bin ve 1 milyon 650 bin TL olmak üzere toplam 6050 TL bedel hesaplamıştır. İnşa edilen konutların 150 metrekarenin altında olduğu varsayımıyla B Anonim Şirketi tarafından arsa sahibine teslim edilen konutlara ilişkin 4 milyon 400 binin %1'i 44 bin TL KDV, işyerlerine ilişkin 1 milyon 650 bin çarpı %18, şimdi %20, 297 bin TL KDV olmak üzere toplam 341 bin TL KDV hesaplanacaktır. Bay A'nın müteahhit B anonim şirketine arsa tesliminde ise KDV hesaplanmayacaktır. Söz konusu arsanın KDV mükellefiyeti bulunmayan Bay A yerine C Limited şirketine ait olması durumunda arsa payı karşılığında konut ve işyerlerin arsa sahibine teslim tarihi olan 20 Mayıs 2022 tarihinde B Anonim Şirketi'nin bağımsız bölümler için 213 sayılı Kanunun 267. maddesinin 2. fıkrasının 2. sırasındaki maliyet bedeline %5 ilave etmek suretiyle bulacağı bedel 4 milyon 200 bin artı 1575 bin eşittir 5 milyon 775 bin TL üzerinden C Limited şirketi tarafından arsa payı için %8 oranında KDV hesaplaması gerekecektir.